Bir gece gürültüyle uyandınız ve hayat üçgeni kurmaya çalışırken kendinizi göçük altında buldunuz. Şoku atlattıktan sonra kendinizi kontrol ettiniz. Neyse ki bir şeyiniz yok. Aklınıza gelen ilk şey telefon. Güçlükle komodine eriştiniz ve telefonunuzu buldunuz. Olamaz, şarjınız bitmiş. Aklınıza başucunuzda duran deprem çantası geldi. İçine powerbank koymuştunuz. Şansınız yaver gitti ve onu da buldunuz. Ama bir sene önce şarj ettiğiniz powerbank boşalmış. Hala elleriniz titriyor. Heyecanla çantayı boşaltıyorsunuz. İçinde ilk yardım çantası, bir radyo, birkaç düzine pil, su ve biraz yiyecek var. Dışarısıyla bir şekilde iletişim kurmanız gerekiyor. Radyo haber almanızı sağlıyor ancak dış dünyaya sesinizi duyuramıyorsunuz. Aklınıza piller geldi. Pil demek elektrik demek. Telefonunuza lazım olan şey tam da bu. Acaba bu pillerle telefon şarj edilebilir mi? Ne yapacaksınız? Neyse ki çinko karbon pil yerine alkalin pil almıştınız. Raf ömrü 5 yılın üzerinde olduğu için muhtemelen iyi durumdadırlar. Bu pillerin her biri 1,5 volt değerinde. Telefonunuz ise 5 volt ile şarj oluyor. Piller kullanıldıkça voltajı düşer. Bu yüzden 4 tane pil kullanmaya karar veriyorsunuz. İlk yardım çantasından bulduğunuz bantla ard arda artı ve eksi tarafları birbirine değecek şekilde bantlıyorsunuz. Buna seri bağlantı deniyor. Sonra kabloyu adaptör tarafına yakın bir yerden kesiyorsunuz. İçinden 4 tane kablo kanalı çıkıyor. Kırmızı ve siyah olanlar güç kabloları, diğerleri data kablolarıdır. Datayla bir işiniz yok. Bilmemiz gereken tek şey kırmızı artı, siyah eksidir. Bazen kırmızı siyah yerine kırmızı mavi de olabiliyor renkler. Kabloların uçlarını soyup topak yapıyorsunuz ve kutuplara yapıştırıyorsunuz. El yapımı powerbank'imiz hazır. Dilerim bu senaryoyu kimse yaşamaz ama otoyol gibi fay hatlarına sahip ülkemizde bu sanırım ütopik bir dilek olur. Kötü anılarını anımsattığım dostlarım varsa binlerce kez özür dilerim. Şu kaotik dünyada işiniz ne olursa olsun temel elektrik bilgisine sahip olmak bence gerçekten önemli. Yarın görüşelim.